Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Sekiro'daki platin kupa maceramızın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Yeni bölüme hoş geldiniz yani kısacası. Evet. Bu sefer de uzatmadan derhal konuya giriyorum. Bugün bir son daha aktif edeceğiz arkadaşlar. Onun için bayağı gideceğiz, konuşacağız, edeceğiz. Allah Allah yani arkadaşlar, ya not alın ya da ben beni izleyerek ne yapıyorsam tek tek aynısını yapın. Ya da videonun açıklama kısmına ne yaptığımı madde madde yazdım. Oradan okuyarak da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Şimdi arkadaşlar önce şuraya gidiyoruz. Yani bayağı bir madde var arkadaşlar. Yani bakayım şöyle bir. Oy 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 yirmi sekiz tane ayrı dava yapacağız. Gideceğiz, ona gideceğiz, buna gideceğiz falan filan. Evet arkadaşlar, ilk iş şu küçük bacımızla konuşuyoruz.
あなたはなしふなりゅつみすめわつ まと ふすみわおほ
Merhaba. Konuş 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 konuş. Evet, pirinci aldık.
はいおか
Aynen. Pirinci aldık arkadaşlar. Şimdi pirinci yiyeceğiz. Bu pirinci yiyoruz. Yedik. Evet, pirinci ye. Şimdi bir yere travel yapacağız. Herhangi bir yere travel yapmamız lazım. Ee, şöyle mesela şuraya gidelim. Hani o pirincin etkisi geçecek. Üç kere pirinç almamız lazım bu kardeşten. Yani bu işi üç kere yapacağız. Evet, etkisi geçti. Tekrar oraya gideceğiz. Inner Sanctum. Tekrar kızdan pirinç isteyeceğiz. Abla merhaba, ben doymadım da pilav yapacağız biliyor musun?
みこのよ
Request rice. İşte şu.
みこの忍びおこさほ
Şunu seçiyorsunuz. Bir pirinç daha alıyoruz.
お米またさようならあな
Eyvallah. Bir daha veremez tabii. Gidip geleceğiz gene. Ee, tekrar yiyoruz arkadaşlar. Oh, şifa olsun. Gene gidiyoruz. Travel. Şuraya gidelim. Evet, tekrar döneceğiz.
Evet bakın yavaş yavaş böyle bir tuhaf oldu.
あ、み、おま、
Bir pirinç daha alacağız.
はす。また。
Evet gene yiyoruz. Gene ışınlanacağız arkadaşlar. Şuraya gidelim. Şimdi kızın yanına gideceğiz. Kız hastalanacak. Ona persimon vereceğiz arkadaşlar. Persimonu da önceki bölümleri izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bu önemli demiştim. Ya özellikle üstüne basa basa söylemiştim. O yüzden önceki bölümlere bakınız. Senpou Temple'dan aldık arkadaşlar onu. Evet. Kız hastalandı. Böyle bir tuhaflaştı. Merhaba.
み、だ。
Şöyle konuşalım. Give persimmon. İşte bu. Yani şu arkadaşlar. Bakın şurada da göstereyim. Bu. Bunu Senpou Temple'dan almıştık. Önceki bölümlere bakabilirsiniz. Yerini görebilirsiniz eğer sizde yoksa. Ama benim rehberliğimle gidiyorsanız zaten bu sizde vardır. Almışsınızdır muhakkak yani. Kaçırmanız mümkün değil. Zaten ne yapıyorsam onu yapın.
誠に。
Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Platlamak istiyorsanız tabii ki.
もう大丈 夫ゆ。
Evet, bir daha rice aldık.
礼を言 います。いただよ。
Evet, Rice for Kuro. İşte bu. Bu bizim için önemliydi. Bunu şimdi götürüp Kuro'ya vereceğiz arkadaşlar. Tamam. Travel demişiz. Bir daha şey atalım. Tamam. Şu an denemek için yapıyorum. Bir sıkıntı oldu mu diye. Bakıyorum sadece. Yoksa gidip Kuro'ya Kuro'ya vereceğiz o şeyi. Rice for Kuro'yu.
ミコのよ。すみません。おこまた。
Tabii ver, veremez şu an.
さ ようあな。
Çünkü yemedik içmedik. Neyse şu anlık önemli değil tabii ki. Şimdi arkadaşlar Kuro'nun yanına dönüyoruz. Kuro da şuradaydı.
Kuro'nun yanına git ve Rice for Kuro'yu Kuro'ya ver. Evet. Kuro'ya vereceğiz arkadaşlar. Rice for Kuro verdi ya bize böyle bir kesenin içinde. Onu Kuro'ya vereceğiz. Kuro, uuu, usta ne haber?
戻ったか。あ、
Merhaba merhaba. Give rice to Kuro işte bu.
こ れは、かお、んならば、いや。
Verdik. Evet. Şimdi bunu verdik. Kuro'ya ver. Rest at lambadan. Bir rest atın arkadaşlar. Ben de not aldım bu arada. Bunları nasıl aklımda tutayım? <laughs> Rest attık. Kuro ile konuşup Sweet Rice balı alacağız. Arkadaşlar Sweet Rice Ball verecek bize bu çocuk.
さ、
Merhaba. Evet, bunu verdi. Tamam. Ee, Kuro'nun yanına Kuro ile konuşup Sweet Rice balı al. Evet. Şimdi arkadaşlar bu Sweet Rice balı yiyeceğiz ama bakın iki tane var. Şu bol yazılı olanı yiyin. Yani bu değil de üsttekini yiyin arkadaşlar. Bunu daha önce bir yerden aldık. Ama bunu yemelisiniz. Çünkü bunu verdi bize. Bunu yiyelim. Very good. Yes.
そうであろう、そうであろう。
Şimdi kızın yanına geri dönüyoruz. Travel. Inner Sanctum. Kıza Holy Chapter'ı vereceğiz. Menülerde göreceksiniz zaten.
ミコま、りな、それで、ミコ 様の中、
Merhaba merhaba. Çok sevindi senin gönderdiğin falan. Kuro'yla bunun arasını yapıyoruz yani arkadaşlar.
ミ コの死のよ。
Şimdi Give Holy Chapter. İşte bunu veriyoruz arkadaşlar şimdi. Yes.
受け取れ。
それは、
お主に渡してくれと。
あり受け、ま、ま、さようなあな。
Evet. Şimdi Inner Sanctum'u kıza Holy. Lambaya gidip rest çekeceğiz arkadaşlar. Bir rest atalım şuradan. Rest. Evet, kız gitti. Kız e, arkadaki geçitten bakın şuradan geldik ya buraya. Burası o dört maymunun bir boss vardı ya, dört maymun kovalıyorduk hani. Burası orası. Buraya gidin arkadaşlar. O kız buraya gitti. Hemen şu ileride zaten. Burada da konuşmamız lazım.
私はケミ
Konuş konuşun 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 konuşun. Ya he he deyin konuşun.
あいにせこのたみ こもミコのすあ
Yapıştırın ikisi. Tekrara düş, düşene kadar.
ミコもあ
Tamam, tekrara düştü. Şimdi geri dönüyoruz. Senpou Temple'a gidip iskeletin önündeki itemi al. Şimdi arkadaşlar sizi bir yere götüreceğim. Orada almanız gereken bir şey var. Oraya geri döneceğiz demiştim. Şimdi oraya geri döneceğiz. Senpou Temple'a gideceğiz arkadaşlar. Senpou Temple'da oraya en iyi buradan gideriz. Bir mağaraya gideceğiz. Mağaradan ee, böyle zombimsi, işte ne bileyim isketel, iskeletimsi bir tane arkadaş var. Onun önünde bir item var. Onu alacağız. Burada bir dayı vardı. Eski Sekiro yok. İki vuruşta alırım artık seni. Geliştirdik la o kadar. Bunlara boş verin. Bunlara boş verin. Bunlara boş verin. Bunlara boş verin. İşimiz gücümüz yok. Sizi öldürürüm. Şimdi böyle atladınız ya arkadaşlar. Hemen geri dönün. Hemen arkanızı dönün yani. Şöyle ilerleyeceksiniz. Evet. Hep yukarı. Yukarı çıkıyoruz. Şunları öldürelim de ne aldık ne almadık onu gösteririm. Rahat rahat gösteririm yani. Bakın orada bir item var parlıyor ya, onu alacağız. Şu. İşte bu Holy Chapter Dragon's Return. İşte bunu almamız gerekiyordu. Aldık. Evet. Şuradan hemen şöyle gidelim, fark etmez. Evet, bunu aldık. İskeletin önü Inner Sanctum'a gidip kıza yılan kalplerini ver. Şimdi yılan kalpleri aldık arkadaşlar. İki tane yılan öldürdük ya biz bu oyunda. Ne yaptığımı zaten biliyorsunuz. Gösterdim. Onları aynen yapınız. Hiç e, yani platlamak istiyorsanız ben ne yaptıysam onu yapmanız lazım yani bu seride. Hepsi önemli. Ama yok ben öylesine oynuyorum, seni izleyerek oynuyorum diyorsanız, dikkat etmemişseniz o, o tarz şeylere önemli değil tabii ki. Platlamak istiyorsanız ama muhakkak yapmanız lazım.
ミコの 死のもしせん拝 見しそうまつも私は生意気には死にません。
Şimdi arkadaşlar o aldığımız şeyi, daha doğrusu iki tane yılan kalbi vardı.
いお先
Onu bu kıza vereceğiz.
ミコの
İşte bu Give Persimmons of the Serpent. Serpent yani iki tane büyük yılan demek. Onun kalpleri falan. Onu veriyoruz yani buna.
ああ。
こかきもつそうさあな と
Bunları da verdik.
きいただとき
İyice konuşalım.
いただとき。
Tamam. Şimdi yılan kalbine lambada rest çekeceğiz. Evet, lambada bir rest çekelim. Rest. Kapı kapanacak. Evet. Kapı kapandı. Şurada dinleyin arkadaşlar. Böyle acıyla bir şeyler yazıyor orada. Dinledik. Şimdi Kuro'ya gideceğiz arkadaşlar. Travel. Arkadaşlar bunu kim bulmuş? Vallahi ya bilmiyorum ya. Şunu nasıl buldunuz kardeşim? Kim size, hangi madde, nerede, nereden anladınız da gittiniz, aldınız, geldiniz, buna verdiniz, ondan götürdünüz, şuna verdiniz. Yani bravo ya. Kim icat etmişse vallahi helal olsun, ne diyeyim. Büyük mucit herhalde. Ya da yapım şirketinden biri söyledi. Ne bileyim ben. Evet, iyice konuşalım.
狼まずいよ。
As you wish.
狼まずいよ。
Tamam, as you wish dedi. Kuro ile Inner Sanctum'a dönüp kızla konuşacağız. Evet, tekrar kıza gideceğiz. Lan rest değil la. Travel. Inner Sanctum. Evet, buradan Dragon Frozen Tears'ı alacağız, pardon.
みわ
これは
ひんやりと
Evet, veriyor.
氷室のようでございました。この
İşte bu. Almamız gereken buydu arkadaşlar. Bunu da aldıysanız artık bir sonu daha aktif etmiş oluyorsunuz.
氷涙か。
Bütün iş bunun içinde. Evet. Bir son aktif etmeyi de böyleydi arkadaşlar. Böyle harfiyen yaparsanız hiç sorun yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, şimdi de e, bir prayer bead almamız gereken bir yer var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Sanırım şuradan gidebilirim. Evet. Prayer bead almamız gereken kendini bir ninjutsu zanneden ninjutsu var arkadaşlar. Evet. Kitabın özetini okumuş bir ninja arkadaşımız var. Girip kendisiyle biraz böyle kılıç sallayacağız. Hay huy. Evet. Buradan o ninjutsu arkadaşa doğru gideceğiz. Merhaba merhaba. Selamlar selamlar saygılar. Hepinize saygılar. Merhaba merhaba abi, sana da merhaba. Hiç uğraşmayın.
O bizim ninjutsu buralarda. Bu ninja o Owl Father var ya, buraları bastıktan sonra buraya geliyor. Yani ondan önce burada olmaz o. O yüzden hikaye ilerlemiş olmalı ki burada olsun. Gelin gelin, ben attım. Yavaş. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Bakın ninja şurada. Ona arkadan bir müdahale yapacağız. Merhaba kardeş. Şöyle bir tane sokun. Dayayın mortal'ı. Oo. Sakin. Neredesin? <laughs> Göremiyorum ki adamı. Tutarım. Böyle tepene bineriz arkadaş. Geber bakayım. Aferin ve bir prayer bead daha. Oh yeah. Ver bakalım. Arkadaşlar tabi alan dar olunca biraz <laughs> tekme tokat yedik ama olacak o kadar. Allah'tan kitabın özetini okumuş da kendine geldi. Evet, şunu da yakmış olalım da. Şimdi biz öyle evimize bir dönelim ya. Evet, bir prayer bead'imiz daha oldu. Evet, bakalım prayer bead durumu ne? Var mı? Ha, iki, dörde iki olmuş. İyi, tamam. Arkadaşlar bugünlük videoda bu kadardı. Ya bir son hallettik. Bir şey aldık. Prayer bead aldık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.